Arkadaşlar bugünkü dersimiz temel pantolon kalıbı, yani klasik pantolon. Klasik pantolon tablosu e, kalıbı çizebilmek için ölçü tablosuna ihtiyacımız var. Hemen ölçü tablomuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Nasıl bir ölçü tablosu? Bel, basen, baldır, diz, paça, iç bacak, ön ağ, arka ağ olacak şekilde tablomu oluşturdum. Hemen vücut ölçülerimi alıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde aldım. Bel bölü dört yirmi iki, basen bölü dört yirmi beş çıkmış, baldır bölü iki. Çünkü artık e, kalçadan aşağıya tek bacak olarak çalışmamız gerekiyor pantolon olduğu için. Baldır bölü iki yaptım, diz bölü iki yaptım, paça bölü iki yaptım. İç bacak ölçüsünü de biliyorsunuz. A'dan, baldırdan aşağıya ayak bileğimize kadar aldığımız ölçü iç bacak ölçüsü. Ön ağımızı aldık, arka ağ ölçümüzü aldık arkadaşlar. Ölçümüzü aldıktan sonra klasik pantolon çalışacağımız için arkadaşlar bakın vücut yapımız gereği fiziki olarak baktığımızda arka önden daha şişkindir. Popodan dolayı, baldırdan dolayı. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Evet, ölçülerimizi böldük, hazırladık ama aynı şekilde çalışırsak arka kasabilir. Bu ne yapacağız? Yeni bir ölçü tablosu. Hemen böldüğümüz ölçülerden şuraya baldır, diz, paça olacak şekilde ayrı bir tablo oluşturdum arkadaşlar. Böldüğüm sayılar bakın ikiye bölmüşüm, otuz üç çıkmış baldır için. Hemen ön otuz üç, arka otuz üç olacak şekilde diz içinde ne çıkmış? yirmi. Ön için yirmi, arka için yirmi. Yani şuradaki sayılar. Paça için de aynı şekilde yirmi biri buraya taşıdım arkadaşlar. Taşıdıktan sonra baldır için popomuzdan dolayı artı üç eksi üç yapıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yani önden alıp arkaya vermem gerekiyor. Dedim ya hani arka daha dolgun olduğu için vücudumda şık durması için bu şekilde çalışmam gerekiyor. Ön için otuz üç, e, eksi üç yapıp artı üç yaptım. Arkaya otuz altı santim oldu. Tekrar diz için eksi iki artı iki yaptım. Paça için de eksi iki artı iki. Yani önden alıp arkaya verdim. Tamam mı arkadaşlar? Ölçü tablomu bu şekilde hazırladıktan sonra çizime geçebilirim arkadaşlar. Daha önce size şöyle bir çizim hazırladım ben. Ama buraya yan tarafa size adım adım ilerleyerek çizimi de göstereceğim arkadaşlar. Ölçü tablomuzu oluşturalım. Sonra çizime devam edelim.